E, videoya telefonum tek çekim yaptığım için kapandı. Artık kattaki e, e, peteği, örülmüş peteği aşağıya koyup hızlandıracağız. Yani elimizde kabarmış petek e, bir çerçeve sayımız az. İşte tek çalışınca bir takım tabii ki zahmetleri var. Görüldüğü gibi e, hem tek çalış hem çekim yap. Biraz zor oluyor ama e, idare edeceğiz. Bunu bu şekilde koyduk. Şimdi o aşağıdan çıkarttığımız yavrulu çerçeveyi de yavrulu çerçeveyi de burada dört numaraya alıyorum. Yani mümkün olduğunca orta kısımda. Şimdi neden orta kısımda? Ee, bunu başta da alabilirdik. Ee, bizim orta kısımda bu çerçeveyi tutmamızdaki gaye şu: kovanın orta kısmı daha sıcak. Zaten e, arı da e, katı, şöyle bir örnek vereyim. Katı komple ham petekle doldurduğunuz zaman, aşağısı on çıta kapalı yavru diyelim. Katı da komple ham petekle doldurduğunuz zaman arı hiçbir zaman şu birinci çıtadan başlamıyor kabartmaya. Nereden başlıyor? Ortadan başlıyor. E demek ki orta alan e, daha sıcak. Kuluçkaların daha sıcak. E, bizim buradaki maksadımız da o. İşte e, yeniden ortaya da bir tane ham petek vereceğiz. Dün bu arılara birer çıta arı sütü çerçevesi vermiştim. Alıştırmak maksatlı. E, arı evet sarmış. İşlerini de temizlemiş. Galiba alışıyor. Birkaç gün burada duracak. Nasip olursa e, önümüzdeki hafta hedefimiz çarşamba gibi ilk transferi, arı sütü transferini yapacağız. E, tek başına ancak yetişebileceğim. Çarşambaya kadar da bu katlı arıların işlerini bitirmem gerekiyor. Çarşambadan sonra da e, Temmuz ortasına kadar, hatta Temmuz sonuna kadar ne arı sütü alabilirsek, e, nasibimize ne kadar çıkarsa o kadar devam edeceğiz. E, faydalı olabildiğimsem ne mutlu bana. Tüm arıcı arkadaşlarıma saygılar, selamlar.